Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi su adamızdayız arkadaşlar ve su adamıza yapılar yapmaya devam edeceğiz. En son tavuk çiftliğinde yapmıştık arkadaşlar ve şurada o tarlamızı toplayabiliyoruz. Artık iyice gelişeceğiz. Şurayı bir kez daha toplayalım arkadaşlar. Zaten bayağı kömür biriktirdik. Hepsiyle demir de alabiliriz, her şeyi de alabiliriz. Oo, çok iyi. Şimdi şu buğdayları toplamaya bir başlayalım. Su gitsin arkadaşlar. Tamamdır. Tohumları toplayalım. Artık otomatik tarlamızı tamamen otomatik yapabileceğiz. Bayağı bir kömür biriktirdik. Evet, şunları şöyle hızlıca toplayalım. Tamamdır. Artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Şunları şöyle toplayalım. Buraya gelmiş bazıları. Tamamdır. Çok iyi. Hepsini topladık mı? Şurada birazcık daha çıktı. Hızlı bir şekilde gitmeden önce şurayı, içeride orada kum satılıyor mu hiç bakmadık. Hani şuna cam yapmamız gerekiyor arkadaşlar artık. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bunu alalım. Evet, şimdi şu tohumlardan yok. Şuradan şöyle koyunları besleyelim hatta, doğru. Tavukları ve koyunları bir besleyelim. Şuradan hemen koyunların olduğu yere gidebiliriz. Gelin buraya, bir tane sana, bir tane sana. Bir tane daha buğday olsaydı çok iyi olurdu arkadaşlar. Bir tanesini geri bozsa mıydık acaba? Sonra onları da besleriz. Şimdi şuraya şöyle hızlı bir şekilde tohumları bir atalım tekrardan. altmış dörtlük bir sürü tohum geliyor, üzerimiz doluyor. Şimdi şunlarda yirmi sekiz tane daha kömür tekrar alabileceğiz arkadaşlar. Gidelim hemen. Evet, tarlayı otomatik yapması çok kolay. Kömür alalım mı birazcık daha? Kömürü fullleyelim iyice. Evet, kömürle her şeyi yapabiliriz. Şu iki tanesini aynı anda koyduğumuz anda kabul etmiyor. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar on yedi tane daha kömür alacağız. Aynen, tarla zaten biz gitmeye tekrardan büyüyor. Evet, şimdi şöyle hızlı bir şekilde ne yapacağız? Şuradan şöyle bir, iki, üç, o dört tane. elli dokuz tane. Şimdi demiri sınırsız demir alıyorum. elli dokuz tane demir alıyorum arkadaşlar. Daha sonra altın ve elmasa geçebiliriz. Hemen hızlıca arkadaşlar demirlerimizi fullleyelim. Artık yapacağımız her şey sınırsız neredeyse. Bayağı bir kömürü artık toplayabiliyoruz. Tarla zaten biz gitmeye tekrar büyüyor. Hızlı hızlı toplayacağız. Ne kadar çok bekleyip toplarsak o kadar çok demir alabiliriz. Evet, elli, şöyle üç tane daha, iki, bir. Şimdi bayağı bir demirimizi aldığımıza göre buradan gidebiliriz. Taş makinemiz zaten var. Yapıları da yapacağız ama şu tarlayı tamamen bir bitirelim. Artık hiç suyun içinde bile toplamaya uğraşmayacağız. Aynen. Tarla için ağaçlar burada. Şimdi sandık yapabildiğimiz kadar yapalım mı? Aynen. Hunilerin hepsini bitirmek istiyorum şimdi. Şurada ağacımız hala var arkadaşlar. Şunları da bir çevirelim. Aynen, bunlarla da hızlı bir şekilde sandık yapımına devam. Şuraya koyarsak on bir tane huni yapacağız arkadaşlar. Çok iyi, iki tane demir arttı şimdi. on iki tane oldu zaten. Bir tane sandık, on bir tane. Şöyle hızlıca bir gidelim. Evet, burayı artık sandığa bağlayabiliriz.
Oo, çok iyi. Şuna baksanıza. Fullledik mi? Tamamdır, artık tarlanın bu tarafı tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane daha sandık yapsak şuradan itibaren gelecek. Evet, orası gibi yarım basamak var mı? Şuradan birazcık ağaç toplamamız gerekebilir. Aynen, otuz dört tane yarım basamağımız var arkadaşlar. Şimdi şurayı da şöyle kapatırsak. Onun hizasından şurayı şöyle kapatacağız. Evet, bu tarlayı artık tamamen otomatik yaptık. Gördüğünüz gibi yine büyüdüğü için hızlıca toplayabiliyoruz zaten. Çok iyi. Şimdi bir tane de sandık arkadaşlar şuraya koyarsak. Taşla aynı hiza yapsak şurası. Evet, buraya kadar şöyle birleştirsek sandık tam burada olacak arkadaşlar. Şurayı şöyle doldurabiliriz. Aynen. Tamamdır. Şurada da sandık olacak tam ön tarafta. İki tane daha sandık yapacağız. Yatalım hemen. Yatamıyoruz, daha tam akşam olmamış. Evet, iki tanesi de burada birikecek arkadaşlar. Baya yavaş birikir ama biz zaten hunilerden toplamaya başlarız. Hunimiz iki tane arttığı için arkadaşlar şöyle bir ve iki. Tamamdır. Hunileri de buraya birleştirmeye başladık. Çok güzel bir şekilde. Şurası boş kaldı. Oo, şuraya o zaman bir tane daha huni koyacağız. Huniyi bu tarafa birleştireceğiz ki buraya gelen buğdaylar içinde kalmasın. Aynen, buraya düşerse olmaz. Şunu geri al. Çok iyi, şuraya bir huni daha birleştireceğiz. Tamamdır. İki tane sandığa da birikecek iki taraftan arkadaşlar. Yatmadan önce bir kez daha toplayalım. Bu taraf zaten sandığa birikir. Evet, bakın. Çok iyi. Suyu geri kapatabiliriz. Huniler bayağı tuttu arkadaşlar. Şimdi biz zaten artık hiç toplamayacağız. Direkt huniler sandığa biriktirecek. Biz sandıktan birikenleri toplayacağız. Şöyle hızlı bir şekilde yatmadan önce. Evet, hatta yatalım gitsin. Şuradakileri de toplayalım. Yatalım hemen arkadaşlar. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde yatalım. Zombiler geldi mi? Aynen, zombiler gelmeden yattık zaten. Oo, Huni'den sandığa biriken üç tanecik birikmiş. Tohumlar birikiyor sadece. Bakın tohum buradan buraya taşınıyor sürekli zaten. Şunların içinde. Evet, üç tane burada kalmış. kırk bir tane. Bakın biz sadece buğdayları alacağız böyle içinden. Ve tohumlar taşınmaya devam edecek. Aynen, biz tohumlarla hiç uğraşmayacağız. Tamamdır, tohumlar taşınsın arkadaşlar. Şunların içinde kalan olmuş mu? Aynen, buraya zaten daha dizmediğimiz için toplamadı. Çok güzel. Artık hızlı bir şekilde kömür bloğu istediğimiz kadar yapabiliriz. yirmi tane daha kömür alacağız. Tamamdır. Biz tavukları beslemeyi unuttuk galiba. Şuradan tavukları bir besleyelim arkadaşlar. Tavuklar gelin buraya, sizi beslemeyecek miyim zannetmiştiniz ha. Şu küçük büyür mü? Şuna birazcık verelim, zaten tohum artık sınırsız arkadaşlar. Evet, yirmi otuz tane verdik. otuz tane de şuna verelim, hızlı büyüsünler. Yeni yapılar yapmaya başlayabiliriz artık. Tarlayı bayağı bir otomatik yaptık. Tarla zaten hızlıca büyüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın huninin içinde de tohumlar birikiyor. Evet, koyunları tekrar besleyebiliyorsak bir besleyelim. İki tanesini besleyememiştik.
Çok iyi. Tamamdır. dört tane daha besledik. Huni sistemi çok iyi oldu. Evet ama her huniyi bir tane sandığa direkt birleştirsek şu ortadan. Ama hız olarak aynısı olur. Sandığı tam şu ortaya koyarsak arkadaşlar ve huniyi buna bağlayıp etrafını bağlarsak iki tane huni boşa çıkar. Evet, zaten daha ileriki seviyede arkadaşlar bu huninin içindeki tohumları direkt şuradaki gübre variline bağlayacağız. Gübre varilini buraya getirip buraya bir sistem yapalım yerin altına, o da. Direkt bu sandıktan da gübre varilinin içine akmaya başlasın, gübreler oluşsun. Tohumları biz taşımak zorunda kalmayız. Evet, yirmi beş tane bakın. Doğru, buradan huni arkadaşlar tohumları bunun içine taşıdığı anda tohumlar buradan direkt şunun içine taşısın. Çok kolay, suyun içine onları koyabiliyoruz galiba. Huniyi de suyun içine koyabiliyoruz. Sandığı da koyarız suyun içine. Tamamdır. Bu sandığın alt tarafına şu sistemi taşıyacağız. Biz şimdi gidelim. Şu tohumları şimdilik şöyle arkadaşlar şundan içine koyalım. Bütün şu sistemin hepsini sandıkların aşağı tarafına taşıyoruz. Aynen, sandıkların aşağı tarafına taşıyacağız. Artık gelen tohumlar direkt kemik tozuna dönüşecek. Biz hiç tohum taşımaya bile uğraşmayacağız. Biz gidelim bir kum alabiliyor muyuz ona bir bakalım. Evet, şunları bir yakalım. Gelen tohumlar direkt gübre varilinin içine inerse arkadaşlar gübre varilinin içinde de kemik tozuna direkt dönüşür. Suyun içine sistem yapacağız. Evet, şimdi bize kum lazım. Biz kumu nereden bulacağız? Aynen, kum lazım veya cam neyle yapabiliriz arkadaşlar. Kum yok ki. Olamaz, kum satılmıyormuş. Kömür bloğuna bambu alınıyor. Evet, bir tane bambu alalım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunları bir dizelim. Kömür blokları tekrar yapalım. Aynen, şuradan kaç tane kömür bloğu yapılabiliyor? İki tanecik. Tamamdır. İki tanenin bir tanesine bambu alsak yeter. Bir tane bambumuz olsun arkadaşlar. Yeni şeyler yapabiliriz. Artık altın biriktirip elmas biriktirmeye de başlayabiliriz ama huni de yapacağız. Aynen, bu sandık içinde kalsın. Şurada biriktirelim. Evet, gidebiliriz. Birazcık toprak üretelim arkadaşlar. Artık bambu tarlası yapalım. Aynen, şu ağaçları tamamen bir toplayalım. Bir tanecik satın aldık. Onu hızlı bir şekilde bambuları arkadaşlar çoğaltabiliriz. Balta hemen kırıldı. Evet. Aslında birazcık daha farm demirden bir balta yapalım sonunda. Evet, demirden baltamız sayesinde çok hızlı kıracağız. Çok iyi arkadaşlar. Şuna baksanıza. Elmas veya netherite yap, aslında altın yapsak çok iyi olur. Durmadan altın yapacağız ama altın da sürekli kırıldığı için durmadan yapmak sıkıcı olabilir. O yüzden en iyisi elmas. Evet, yine de bu da hızlı kırıyor bayağı. Bizi hiç uğraştırmıyor. Nether'daki fabrikamıza gidelim arkadaşlar. Nether'daki fabrikadan topraklar üretip gelelim. Uzun süredir toprak üretmiyoruz. Artık şu bambuların yerini yapalım. Panda alabiliyorsak panda çiftliği de yapalım. Oo, elmalar, ağaçlar, her şey. Şunun içinde ağaç mı kaldı acaba? Bu neden kurumadı?
Bunun içinde bir tane ağaç kalmış olabilir. Gidelim, eğer kurumazsa arka... Oo bakın gördüm. Ağacın nerede olduğunu gördüm. Şurada. Tamamdır. Ağacın hepsini aldık. Şimdi onlar dökülsün, biz o zamana kadar hızlı bir şekilde şunun yarısıyla şöyle inceltilmiş yapacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde inceltilmişlerimizi bir yapalım arkadaşlar. Ağaçlar lazım oluyor. Şuraya koyalım. Ağaç biriktirmeye başladık artık. Çok iyi. Şimdi bambu tarlamızı nereye yapabiliriz? Evet, şu ikisinin arasına çiftlikler yapıyoruz arkadaşlar. Orası olmaz. Şu ağaçların arka tarafına yapmaya başlayabiliriz. Oo bambu. O zaman pandaları direkt buraya koyup bir dakika. Aynen şurayı doldurup arkadaşlar. Şuna baksanıza, şuranın arasını doldurup buraya panda çiftliği yapabiliriz. Aynen, hem de ağaçların arkasında ön tarafında olur. Şu bütün ağaçları nereye yapacağız ki ama? Biz ağaçları şu aradan mı yapacağız? Şu aradan bir tane daha yol götürüp arkadaşlar şu arka tarafa bir ağaç çiftliği daha yapabiliriz tam buraya. Burayı dolduralım arkadaşlar. Aynen, bambuları buraya dizelim. O zaman bizim toprak almamıza gerek kalmadı. O zaman bizim tarlayı bir dakika şöyle hızlı bir şekilde şuraya da bambuların yerini yapabiliriz. Mecbur buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle birleştirelim bakalım. Oo, bunun içine tamamdır. Etrafına dizeceğiz zaten. Ortasına da boşluk bırakıp oraya da pandaları koyabiliriz. Hemen hızlıca yatıp uyuyalım arkadaşlar. Bir toprak üretimine gidelim. Evet, toprakları artık getirmenin vakti geldi. Çok iyi. Seninle beraber ışınlanalım mı? Bakalım o da ışınlanacak mı? Aynen, o ışınlanmaz ki, orada kalır. Şimdi buradaki üretimimiz başladı arkadaşlar. Şimdi bunlarla topraklarımız zaten burada hazır bekliyordu kaç gündür. Bunlar bir üretilsin. Yanımızda kovamız var mı? Aynen, yanımızda kovamız yok. Tamamdır, ağacımız var. Şimdi altın getirmedik. Ticaret yapamıyoruz. Belki başka bir malzeme verirdi arkadaşlar. Bunlar etrafta neden bu kadar fazla ki? Şurada bir tane kalıntımız duruyor hala. Onu almadık. Şunlar pişsin arkadaşlar. Bunların hepsini toplayıp gideceğiz ve artık ürettiğimiz toprakları dizmeye başlayacağız. Bayağı uzun süredir tarlayla uğraşıyoruz. Toprak üretemedik. kırk tane toprak bambuları yetiştirmek için yetebilir ama şöyle hızlıca orayı fulllemek için de bayağı bir üretmemiz gerekiyor. Biz o zaman bu fırın sayısını şöyle duvarın tepesine kadar artıralım. Aynı anda hepsi de pişirsin arkadaşlar. Hatta bütün bunların hepsini kendi adamıza yapacağız. Doğru. Taş toplayalım. Kendi adamıza bir fırın duvarı yapalım arkadaşlar artık. Evet, o zaman bizim artık bir tane de lav üretme yeri yapmamız gerekiyor ki fırınlara sürekli sınırsız lav koyabilelim. Şimdi kırk dokuz tane toprak alacağız.
Evet, şuradan hızlı bir şekilde kırk dokuz tane. Şimdi toprak almak için küreğimiz artık yok mu? Kaç tane oldu arkadaşlar? kırk dokuz tane oldu. Bunları bir dakika. Şimdi çakılı biz nasıl alıyorduk? Ona bir bakalım arkadaşlar. Çakılı alması kolaysa taşı pişirip mi alıyorduk? Onu bir hatırlayalım. Ondan sonra topraklar iki katına üç katına durmadan çıkartalım. Toprakları her yere dizelim. Evet, bizim bayağı bir taş pişirmemiz gerekiyor olabilir sadece. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi çakılı aynen taş pişireceğiz. Doğru hatırlamışız. Taşları hemen pişirip gelelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi şuradan taş pişireceğiz. Evet, taşı nereden toplayacağız? Şuradan. Oo, bir tane taşa bir tane çakıl alıyoruz. Biz bayağı bir elli tane taş toplayıp pişirirsek o zaman çok iyi. Bu taşların hepsini toplayalım arkadaşlar. Pişirip toprağı öyle çoğaltalım. İkiye katlayalım. Bu sefer daha fazla toprağımız olsun. Her yere dizelim ve bambular da dizebilelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamızı geliştirmeye devam ediyoruz ve yapılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.